Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde vitaminler konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolarımdan, duyurularımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz. Vitaminler sevgili öğrenciler gruplandırılarak ve bu gruplarda yer alan besinlere göre ve görevlerine göre gruplara ayrılmıştır. A vitamini ile başlamak istiyorum. A vitamini başlıca havuçta, ıspanakta, marulda ve yeşil yapraklı sebzelerde, portakal, erik, maydanoz, kereviz gibi meyve ve sebzelerde bol miktarda bulunur sevgili öğrenciler. A vitamini eksikliğinde vücudumuzda gece körlüğü, görme bozukluğu, cilt, tırnak ve saçlarda bozulma görülebilir. Bu gibi rahatsızlıkları yaşayabilirsiniz. D vitamini sevgili öğrenciler süt, süt ürünleri ve balıkta bol miktarda bulunur. Aynı zamanda güneş ışığından, cilt altı yağ dokusundan da D vitamini sentezlenir sevgili öğrenciler. D vitamini eksikliğinde vücudumuzda özellikle çocuklarda raşitizm denilen ağır kemik gelişim bozukluğu gözlenir. Yetişkinlerde ise osteomalazi denen kemik hastalığı görünür. Genelde gördüğünüz gibi D vitamini eksikliğinde kemik rahatsızlıkları görüldüğünü fark etmişsinizdir. O yüzden bol miktarda süt, süt ürünü, balık tüketip güneşten de yeteri kadar faydalanmanız gerekir sevgili öğrenciler. E vitamini genellikle kuru yemişlerde, sıvı yağlarda bol miktarda E vitamini vardır. Antioksidan etkisi vardır E vitaminin sevgili öğrenciler. E vitamini eksikliğinde kansızlık durumları çok görünür. Gördüğünüz gibi E vitamini bakımından zengin besinler resimde yer almaktadır. K vitamini yeşil sebzelerde, çayda ve karaciğerde bol miktarda K vitamini bulunur. Bir miktarda bağırsak bakterileri tarafından kendiliğinden vücudumuz K vitamini üretebilir. Gördüğünüz gibi brokolide, kivide ve diğer yeşil sebzelerde ne yapıyoruz? Bol miktarda K vitamini bulunuyor. Vücudumuzda K vitamini eksikliğinde nasıl rahatsızlıklar ortaya çıkıyor peki?
K vitamini eksikliğinde kanın pıhtılaşması bozuluyor ve kanamalar oluyor. Kanama anında da kan durmadığı için vücutta aşırı miktarda kan kayıplarına sebep olabilir. Çok önemli bir vitamindir. Lütfen dengeli beslenmemizi yaparken K vitamini bakımından zengin besinleri de tüketmeye özen gösterelim diyorum. Gelelim C vitamini. Hepinizin en çok bildiği ve en çok tükettiği besin gruplarından birisidir. Genellikle turunçgiller denilen portakal, greyfurt, limon ve mandalina'da bol miktarda bulunur. Yeşil sebzede, hatta patateste de bol miktarda C vitamini vardır sevgili öğrenciler. C vitamini eksikliğinde skorbut denilen diş eti hastalığı, ciltte bozulma, yaralarda geç kapanma, enfeksiyonlarda ağırlaşma gibi rahatsızlıklar görülebilir. O yüzden dengeli beslenme yaparken C vitamini bakımından zengin besinleri de beslenme listemize eklemeye özen gösterelim sevgili öğrenciler. B1 vitamini yumurta ve karaciğerde bulunur. Yetersizliğinde berberi denilen sinir ve cilt hastalığı görülür. İştahsızlık, kan güçsüzlüğü, birçok değişik cilt rahatsızlığı da görülebilir. B2 vitamini tahıl ürünlerinde, et ve karaciğerde bulunur. Eksikliğinde kansızlık, ağız kenarı yaraları, sinir hastalığı ve cilt hastalıkları görülebilir. Bir de B3 vitamini var sevgili öğrenciler. Et, balık ve kuru yemişte bulunur. Eksikliğinde ise pellagra denilen cilt ve sinir hastalığı görülür. Ayrıca sindirim bozuklukları da görülür sevgili öğrenciler. Gördüğünüz gibi B vitaminin bütün gruplarında eksikliğinde cilt ve sinir hastalıkları ortaya çıkıyor. Buna dikkat edelim. B5 vitaminde ise karaciğer, yumurta, baklagiller ve bazı sebzelerde bol miktarda bulunur. B5 vitaminin eksikliğinde ise yorgunluk, kas ağrıları ve kas güçsüzlüğü, kalpte çarpıntı, terleme bozukluğu, insanın temel enerji sisteminde katalizör etki yaptığından eksikliğinde ağır bulgular verir. Midede ağrı, kusma gibi, ishal ve beslenme bozukluğu gibi sonuçlar ortaya çıkabilir. Ayrıca B5 vitaminin eksikliğinde kas erimesi sıklıkla görülür sevgili öğrenciler. B5 vitamini uykusuzluğa, strese ve sinirli olmaya sebep verebilir. Aynı zamanda egzama, alerji gibi cilt hastalıklarında da artış gözlenir B5 vitamininin eksikliğinde. Enfeksiyon kaptığımızda ise enfeksiyonlar bizde daha ağır bir şekilde seyreder ve iyileşmemiz daha uzun sürebilir.
B6 vitamininde et ve sebze tahıllarda bol miktarda bulunur. Protein metabolizmasının temel vitaminidir. Yetersizliğinde B6 vitamini yetersizliğinde kas ağrıları, güçsüzlük, kansızlık, ağız ve göz çevresinde yaralar göze çarpabilir. B12 vitamini de sevgili öğrenciler, kırmızı et ve karaciğerde bol miktarda bulunur. DNA metabolizmasının temel vitaminidir. Eksikliğinde kansızlık, sinir sisteminde bozulma ve dengesizlik görülebilir. Folik asit nedir peki sevgili öğrenciler? Bir çeşit B vitaminidir folik asit. Yeşil sebzelerde, bira mayası, karaciğer ve yumurtada bol miktarda bulunur. Folik asidin eksikliğinde ise kansızlık, halsizlik ve kas ağrıları gözlenebilir. Bakın folik asit bakımından zengin besinleri resimde görüyorsunuz sevgili öğrenciler. Evet, şimdi resimde yandaki resme bir bakın ve bunu yorumlayın bakalım. Nasıl yorumlarsınız? Birinci resimdeki çocuk gördüğünüz gibi çok sağlıklı ve spor yapıyor. İkinci resimdeki çocuk obez, neredeyse obez olmuş, çok kilo almış, vücudu aşırı yağ depolamış. Bunun sebebi ne olabilir? Birinci resimdeki çocuğun sağlıklı olmasının sebebi öncelikle hareketli bir yaşamının olması ve spor yapmasıdır. Ayrıca yukarıda gördüğünüz gibi her besinden dengeli bir şekilde beslenmesidir. Her besin grubundan beslenmesini eklemiştir. İkinci resimdeki aşırı kilo almış çocuk da hareketsiz bir yaşama sahiptir. Aynı zamanda sağlıksız besinler, hazır fast food yiyecekleri tükettiği için vücudunda aşırı yağ depolamış ve obez durumuna gelmiştir sevgili öğrenciler. Bir resim daha yorumlayalım isterseniz. Burada da besin piramidi var. Gördüğünüz gibi besin piramidine baktığımız gibi sevgili öğrenciler, her besin grubundan almamız gereken besinler var. Bunları besin piramidine uygun alan çocuklar daha sağlıklı ve dengeli ve düzenli beslendiği için hayat kalitesi artmıştır. Evet. Yine besin piramidine göre vücudumuza en çok almamız gereken besin grupları karbonhidratlar, sebze ve meyveler, bunun yanında proteinler, su ve mineraller, en az almamız gereken ise yağ ve şeker grubudur. Bu şekilde bu besin gruplarını bu şekilde bu oranda beslenirsek daha dengeli beslenmiş oluruz. Bağışıklığımız artar ve sağlıklı bir yaşam sürdürebiliriz sevgili öğrenciler. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler.